Aynı uzunlukta olan 3 farklı renkteki makarna çubuğu aşağıdaki şekilde olduğu gibi kendi içinde eşit parçalara ayrılıyor. Parçalara ayrılan makarna çubuklarıyla bir üçgen oluşturulacaktır. Evet, hangisiyle üçgen oluşturulamaz demiş. Şöyle arkadaşlar bakın. Bu 3 parçaya ayrılmış. Pardon, 4 parçaya, 3 parçaya, 2 parçaya. Bunların hepsinin ortak katı 12 gibi görüyorum. Evet, 12. O zaman ben her birine 12K dersem ya da direkt 12 diyeyim arkadaşlar. Her birinin uzunluğu 12 olsun. Katına gerek yok. Her biri 12 uzunluğunda olsun. O zaman bunların her biri 3 olur. Bunun her biri 4 olur. Bunun her biri 6 olur. Şimdi buna göre bakacağım üçgen eşitsizliğine göre. Maviler 4. Kırmızı 3. Sarı 6. Arkadaşlar fark bakın 4 ile 3 arasındaki fark 1. Küçüktür x küçüktür 7. Bakın 6 buraya oluyor. Bu oldu arkadaşlar. Buraya geldim. Mavi 4'tü. Kırmızı 3'tü. Bakın 4'ten 4 çıkarsa 0 küçüktür x küçüktür 8. Bakın bu da oldu. 3 bu aralıktadır, oldu. Buraya geldim. Sarı 6, 6, 4. Bakın 6'dan 6 çıktı 0 küçüktür x küçüktür 12. Bakın 4 burada aralıktadır. Bu da oldu. Kırmızıya geldim. 3, 3, 3, 3 daha. Pardon, 3'ten 3 çıkarsa 0 küçüktür x küçüktür 3, 3 daha 6. Bunun da uzunluğu 6 idi. Arkadaşlar eşit olamaz. Küçüktür olması lazım. Eşit olamaz. O yüzden Denizli olmaz.